bin dokuz yüz yetmiş dörtte çıkarmanın yapıldığı ilk yerdir burası, Alsancak Köyü. Bu gemiyi de bu sene buraya e, getirdiler, restore etmişler. yetmiş dörtte kullanılıp kullanılmadığını bilmiyorum ama bir savaş gemisidir. Buralar yeni dizayn oldu, yeni düzenlendi. Hoş bir şey oldu.
Burası Girne bölgesi herhalde.
Girne'nin Alsancak Köyü, çıkarmanın ilk yapıldığı yer burası. Askerlerin ilk savaş gemilerinin gelip askerleri çıkardığı yerdir.
Şöyle bir bakalım. Ha, orada askerler var. Yani temsili.
Temsili savaş gemisi olduğu için evet.
Hmm. Güzel bir yer gerçekten. Şöyle bir bakalım şuradan. Ondan sonra yan taraftan çıkartmanın olduğu yere gidelim. Şöyle. Çok güzel.
Kolay gelsin, günaydın. Mehmet Bağdaş. Mehmet Bağdaş.
Aa,
Alsancak. sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz kırk dokuz on altı yetmiş altı.
kahraman askerler. Yukarı mı çıkıyoruz?
Yukarı çıkıyoruz.
Tamam. Çıkalım.
Açık açık.
Böyle çıkalım. İlk önce buraya geldi askerler. Burası çıkartma plajı ya da işte anıt yapılı. Şuradaki anıttır. Gördüğünüz gibi. Yıllarca gelir giderim. Buraları görüyorum çünkü ailem burada yaşadığı için sürekli geliyorum.
Güzel restore etmişler buraları.
Evet, bunlar ben ilk sene burayı yeni görüyorum. Ama anıt sürekli vardı. İlk kurulduğundan belli, yetmiş dörtten belli anıtı biliriz. Bura deniz çıkartma plajı dedikleri yer.
Yukarı da çıkalım.
Çıkalım mı bir daha? Hadi bakalım, en yükseklere çıkalım.
Yani askerlerin ilk geldiği uçaklarda atlayıp paraşütle.
Ondan sonra gemiler buradan gelip dağa doğru gidiyorlar. Yani askerlerin savaşta ilk çıktıkları yer burasıdır. Alsancak Köyü.
Evet. Kız kardeşim daha benden iyi biliyor bu konuları. Çünkü duyduk.
Buralara otel yapacaklardı fakat çıkarmanın ilk yapıldığı yer olduğu için otellere müsaade etmediler bu bölgenin. Bir de böyle bir özelliği var.
Ha, evet.
Eğlence yeri değil burası dediler.
Ne kadar güzel.
Ki haklılar.
Hmm.
Burası şey bak ne kadar güzel.
Ay, kaptanın köşkü.
Dümenin olduğu yer.
Evet. Allah'ım. Ne insanlar burada.
Köprü üstüymüş buranın üstü. Köprü.
Ha. Ay çok iyi ettin getirdin beni kar. Bacım benim. Şu görünen nedir? Şu.
Oraya yeni yapılan bir oteldi ama nedense durduruldu.
Ha, şurası.
Öyle bekliyor harabe şeklinde.
Ha, tamam. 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 Sizlere parça parça böyle çekeceğim. Ee, gezdiğim yerleri göstermek istiyorum. Ee, biraz yemekten uzak durup gezdiğim yerleri size tarif etmek istiyorum. Yine karşı taraf Beş Parmak Dağları. Böyle Beş Parmak Dağları. Heh. Geldim. Buradan.
Evet, şurası çok hoş yapmışlar ya. Gerçekten bak askerler böyle çıktılar.
Evet. Böyle çantalarıyla çıkıp dışarı Türk bayrağı ve Kıbrıs bayrağı ellerinde.
Çantaları. Kimleri, kimler atıyor burada. Buralarda da yiyebiliriz herhalde şöyle.
Ha.
Değil mi?
Evet canım. Böyle. Şimdilik burayı biraz kapatıyoruz. Bu da geminin alt katında bir yere giriyorum. Müze şeklinde. Burayı gezip görmek gerçekten güzel bir şey. Kahramanca savaştıkları bak. Gemiden inip atladıkları yerler. Bu insanlardan çoğunu kaybettik tabii ki.
Duygularını kabarıyor değil mi?
Ne?
İnsan duygulanıyor.
Evet. Burada.
Kapı açıldı, böyle suya girdiler şu şekilde.
Bu gemi geldiğinde üç parça halinde geldi buraya.
Hepsi. Bu şimdiki bu gemi.
İstanbul, evet, üç parça halinde getirip burada birleştirdiler bu gemiyi.
Evet. Birleştiler ve temsili, evet.
Zannediyorum bunu gösteriyor, ediyor, gösteriyor.
Ee, hmm.
Nasıl birleştirildiğini gösteriyor.
Şuraya bakayım. Burada da şehitlerimiz isimlerini yazmışlar olduğu gibi.
İsimlerini yazmışlar.
Allah rahmet eylesin. Yattıkları yer nur olsun deriz. yetmiş dörtte benim babam rahmetli. O da yetmiş dörtten sonra geldi buraya. Ve o gün bugün buradalar. Böyle. Güzel bir gezi oldu benim için. Güzel oldu. Işık güneş vurduğu için tam göremiyorum aslında. Böyle. Böyle gidiliyor. Ben de beraber yürüyorum. Dediğim gibi işte burası Çıkarma plajı. İsmi de üstünde zaten. Çıkarmanın olduğu yer. bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Bir gün yolunuz düşerse gelir buraları gezersiniz. Çok da e, anlamlı, duygulu bir yer. Motorun per, şeylerin pervaneleri böyle. Yukarıları gezmiştik. Şimdi alt kata indik. Buraları da geziyoruz. Böyle. Burayı uzatmışlar böyle balkon gibi. Işıl ışıl da bir denizi var. Gerçekten çok güzel. Burada rahmetli Bülent Ecevit'in bıraktığı güzel kazandığı yerler. Allah ona da rahmet eylesin Bülent Ecevit'e, kahraman askerlere, komutanlara. Böyle. Bura çıkarma.
E, şeyi anıt, anıt kale, özgürlük anıtıymış. Bu şekilde. Ah, çıkıyorum. Çıkıyorum şöyle. Uzaktan daha güzel görünüyor. Çünkü yakına gitsem çok şey şey yapamazsınız. Ama buradan daha güzel. Bugünlük çıkartmanın olduğu yerdeki olan videomu sizlerle paylaşırım. Umarım beğenirsiniz. Ama daha değişik yerlerde sizlerle ee, gezimden dolayı birer video çekip bırakmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize sağlıkla, güzellikle bakın diyorum. Ve Akdeniz'in güzel sularında, güzel yerlerinde noktalıyorum.